Yani çekiyorum. Husqvarna üç yüz altmış beş motorlu testere buralardan yağ kaçırıyor. Açtığımızda pompa vesaire herhangi bir şey yok. Bu, bu yağ deposu içindeki yağ hortumu muhtemelen bu kısmından kaçırıyor. Sertleşmiş. Şu anda elimizde böyle parça olmadığı için ben buna O-ring deneyeceğim. O-ring bu şekilde takıp aradaki boşluğu kapatmasını sağlayacağız. İşte bu şekilde. Bunu buraya taktıktan sonra da burası iyice bastırmış olacak. Yani tam bu kısımdan bu kısımdan kaçırıyor. Buraya takınca daha iyi kapatmış olur. Bu O-ring'i dış tarafa deneyelim. İç tarafta durmuyor. Kapat. İç tarafa başka bir O-ring takacağız. Diğeri durmuyordu. Sabit durması gerekiyor. Ve işte durmuş oldu. Pompa bunu daha iyi bastıracak. Aradan yağ kaçmamasını sağlayacak. Motorların Husqvarna altmış birde de bu durumlar oluyor. iki yüz altmış sekizde de oluyor. Bırakabilirim.
Taktığımız o-ring sayesinde boru iyice sıkışmış oldu. Bundan sonra inşallah kaçırmaz. Hemen motor düz durduğu zaman yağı akıyordu. Şu anda yağ tamamen kesildi.
Bunu takarken yağ pompası dişlisi için buralar çeltik açılmış tente gibi. Buralar tam oraya hizaya gelecek. Üzerine gelirse depoyu delebilir.
Ardından bu motor patlama yapıyordu. Egzoz patlama sesi. Bujiyi değiştirdik. Bu ses düzeldi. Sahibi orman işlerinde çalışıyor. Birazdan gelip alabilir. Hemen bir anda gaza basmasan da yağı boşalıyordu. Şu anda zincir yağlıyor. Ve motorumuzu tamamladık. Bu pompayı ilk defa söktüğüm için biraz zorluk olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.